Kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yurttan ve dünyadan önemli gelişmelerle tekrar karşınızdayız. Fransız askerleri Türkiye'yi tehdit etti. Rafale çatışmaya hazır. Kıymetli takipçilerimiz, Yunan basınına konuşan bir Fransız askeri yetkili Doğu Akdeniz'deki Türkiye ve Fransa'daki sürtüşmeye değinerek Rafale çatışmaya hazır diyerek Türkiye'yi tehdit etti. İsmini vermek istemeyen Fransız askeri yetkilinin Yunan basınına verdiği bir demeçte, geçen yaz Libya açıklarında Fransız ve Türk Deniz Kuvvetleri arasında meydana gelen olaydan sonra Akdeniz'de durumun kızıştığını belirterek artık her şeye hazırız. Rafale savaşçıları zorlu silah sistemleriyle yüklüdür ve istedikleri zaman cevap verebilirler dedi. Birkaç ay önce Türk savaş gemilerinin elektronik harp sistemleriyle Doğu Akdeniz'deki Fransız fırkateyni Courbet'i üç kez elektronik aksamlarını işletmez hale getirdiği iddia edilmişti. Fransız gemisinin kör olması ve radarlarının da çalışmaması nedeniyle Yunan denizcilerden yardım istediği iddia edildi. Fransa ayrıca Türk fırkateyninin radarlarının kilitlendiğini ve silahlarını çevirdiğini iddia etti. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar ve Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu da defalarca böyle bir olayın yaşanmadığını ifade etti.